Merhaba arkadaşlar. MasterChef 2024'te 9. haftanın vedası gerçekleşecek. Bu videomuzda düello analizi ile birlikte yarışmaya kimin veda edeceği ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef 2024'ün 9. haftasında Zübeyde'nin kaptanlığında mavi takım 3-0 önde tamamladı ve 6 eleme adayının hepsi kırmızı takımdan çıktı. İlk takım oyunu sonrasında kırmızı takımdan Muratcan ve Nevzat eleme adayı oldular. İkinci takım oyunu sonrasında haftanın 3. ve 4. eleme adayları ise yine kırmızı takımdan Eda ve Semih oldular. Son takım oyununda kırmızı takımın kaybetmesi üzerine son eleme adayları da Şirin ve Alper oldular. Bireysel oyun sonucu bir eleme adayı daha gelecek ve 7 kişi arasından biri bu hafta yarışmaya veda edecek. Son eleme adayı olarak bireyselden Erim, Ayşe veya Nigar'ın gelebileceğini düşünüyorum. 7 eleme adayı ilk turda verilen ürünle kendi tabaklarını yapacaklar ve en iyi 3 tabak ilk turdan potadan çıkacak. İkinci turda ise şef tabağı yapılacak ve verilen şef tabağını en kötü yapan yarışmacı yarışmaya veda edecek. 7 yarışmacı arasında Semih, Nevzat ve Alper'in kesinlikle veda etmeyeceğini düşünüyorum. Muratcan da takım oyunlarında çok başarılı olmasa da bireysel oyunlarda daha başarılı, o da potadan çıkacaktır. Şirin de başarılı bir yarışmacı, onun eleneceğini de düşünmüyorum. Elemenin son dönemde mental ve performans olarak düşüş gösteren Eda ile son gelecek aday arasında geçeceğini ve bireyselden gelen yarışmacının bu hafta yarışmaya veda edeceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu hafta yarışmaya veda eden isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.